Sana acının müzikal dokunuşunu öğreteceğim.
Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Onlar için kusursuz bir ölüm sanatı yazacağım. Uyumsuz bir akor.
İlk kan.
Ben asla ıskalamam.
Düşman katledildi. Katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Kıyamet senfoni.
Bir düşmanı katlettin. Bir düşmanı katlettin.
Adının tadını çıkar.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Hedef görünürde.
Takım arkadaşın katledildi. Seri katil buraya kadar.
Sanatım bitemez.
Düşman 2'de 2 attı.
Ölmek nasıl bir şey merak ediyor.
Kuleniz yıkıldı. Düşman katledildi. Kuleniz saldırı altında. Buraya kadar. Düşman katledildi. 2'de 2. 3'te 3.
Staccato. Kıyamet senfonisi.
Düşman katledildi. Kana susamış.
Staccato. Uyumsuz bir akor. Tellerin kemanımın telleri olur.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Bir ölüm sanatı yazacağım.
Buraya kadar.
Senfonisi. Staccato.
Bir düşmanı katlettin.
Mükemmel mermim için mükemmel bir israfsın. Görüş alanından çıksam bile mermilerim seni bulur.
Kuleniz saldırı altında. Takımın bir kule yıktı.
Kıyamet senfonisi. Hedef.
Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Her birine müzikal bir ölüm yaşatacağım. Kıyamet senfonisi. Staccato. Kıyamet senfonisi.
Katledildin.
Sanatım bitemez. Her birine müzikal bir ölüm yaşatacağım.
Bir düşmanı katlettin.
Gürültülerinle müziğimi bölme.
Düşman katledildi. Düşman katledildi. Kuleniz saldırı altında. 2'de 2. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Katledildi. Düşman katledildi.
Bitemez.
Geri çekil. Saldır. 2'de 2. Düşman katledildi. Rakip katledildi. Takımın lordu katletti.
Sanatımı bölmeleri son hataları olacak.
Kana susamış. Bir düşmanı katletti. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Rakip katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Şu işi çabucak halledelim. Uzun parçalar canımı sıkıyor.
Hadi gidelim.
Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Saldır! Anlaşıldı.
Benimle gel. Ha! Ya! Ha! Ya! Koş Leo, koş!
Geri çekil.
Ya! Kaplanım uzun yıllardır benimle.
Saldır!
Zırhını kuşanmama izin ver.
Toplan!
Kaçamazsın.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. 2'de 2.
Birlik olalım.
Saldır!
Anlaşıldı.
Bir düşmanı katlettin.
Teşekkürler.
Buraya kadar. Katledildin. Saldır!
Tamam.
Düşman kuleniz saldırı altında. Geri çekil.
Benimle gel.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman seri katile düşman katledildi. Düşman katledildi. Katledildin. 2'de 2. Düşman 2'de 2 attı. Geri çekil. Düşman katledildi.
Zırhını kuşanmama izin ver.
Saldır! Bir düşmanı katlettin. Takım arkadaşın katledildi. 2'de 2. 3'te 3. Kuleniz yıkıldı.
Leo koş.
Kana susamış.
Biraz daha dayan Leo.
Buraya kadar. Takımın bir kule yıktı. Buraya kadar. Kana susamış. A'ya saldır.
Birlik olalım.
Bir düşmanı katlettin. Düşman seri katile bağladı. Saldır. Tamam. Düşman 2'de 2 attı. Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi. 2'de 2. 3'te 3. Durdurdum. Takımın lordu katletti.
Kaçamazsın.
Kana susamış. Katledildi. Düşman rakipsiz.